Teheccüd ile gece namazı aynı şey midir? Teheccüd için yatsı namazından sonra uyku şartı var mıdır demiş bir kardeşimiz. Şimdi gece namazı, evet, teheccüd namazı aynı zamanda gece namazıdır. Gece kılınan bir namazdır yani. Salatül leyl, fakat teheccüd adıyla kılındığı için en az 2 rekat olmak üzere 4 olur, 6 olur, daha fazla olabilir, 8 rekata çıkarılabilir. Fakat efdal olan ibadetin yalnız az ve devamlı olması özellikle makbul olduğu hadiste falan ifade edilmiş. Yani ben bir kere 8 rekat, 12 rekat kılayım teheccüd namazını deyip 2-3 gün ara vermek mesela makbul değil. En az biz sürekli 2 rekat kılayım, sürekli 4 rekat kılayım diye göze alıp da ve bunu her gün aynı şekilde kılıyorsak güzel olan odur. Zikzak çizerek bir 12 rekat kılayım, onunla 1-2 gün ara vereyim veya 2 rekat düşüreyim yerine düzenlilik de burada aslında önem kazanıyor. Ne yapacağımızı bilmemiz açısından. Benim her gece sabah namazından önce 2 rekat teheccüd namazım var veya 4 rekat teheccüd namazım var diye bunu prensip haline getirirsek düzene girmek bakımından da daha elbet güzel olur. Tabii teheccüd namazı bildiğimiz gibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme farz hükmünde. Şimdi ayet-i kerimede feteheced bih nafileten lek. Feteheced bih nafileten lek. Ey Habibim, sana ait olmak üzere nafileten leke, sana nafileten, fazlatan kılınmak üzere teheccüd namazı kıl. Asa eyyebateke rabbüke makama mahmuden. Umulur ki bu sayede makam mahmuda ulaşırsın. Yani teheccüd namazı sayesinde onun bir mükafatı olmak üzere övülmüş makamı, makam mahmud en yüce bir makam. Bu makama ulaşman umulur. Yani bu kesin tabi vaattir. Mutlaka makam mahmuda ulaşacaksın ifadesini içermiyor aslında. Asa, asa kelimesi umulur, beklenir. Bu sayede beklenir. Ama kesin olarak vaattir. Makam mahmud senin olacaktır teheccüd namazı kılarsan diye kesinlikle ifade etmemiş olabiliyor. Ama Cenab-ı Hak bunu yine de vaat etmiş oluyor. Bu sayede, bu ibadetlerin sayesinde o övülmüş makama ey Habibim ulaşabilirsin. İnşallah ulaştırırım anlamına da müsait tabii ki. Şimdi gece namazı tabii onun dışında fazladan kılınan, arada kalktığımız olursa gece olabilir. Yani yatsı namazının dışında kılınan, gece vakti kılınan diyelim namazda. Şimdi teheccüd namazı aslında yatsıdan sonra, gece yarısından sonra istirahata çekilip veya daha öncesinde dinlendikten sonra kalkarak kılmak asıldır.
Yani hiç yatmadan akşamdan ben ya da yatarken kılayım teheccüd namazını peşinen, ondan sonra sabah namazına kalkarım demek doğru değil tabii ki. Aslında bir hadis-i şerifte sizin en son kıldığınız namaz vitir namazı olsun buyurulmuş. Bu da ayrı bir şey, ayrı bir konu. Vitir namazını en son kılınan namaz gibi Peygamberimiz tavsiye etmiş. Fakat bunu en sona bırakırsak ya sabah uyanamazsak, sabah namazından önce tabii kılmak gerekiyor. Kalkamazsak vitir namazı kalmış olur. Bu endişeyle Osmanlı uleması özellikle demişler yatsı namazıyla beraber bu namaz kılınsın ve daha sonra ihmal edilerek gece hele yattıktan sonra tekrar kalkarım, vitir namazı kılarım dersek, bunu da ihmal ettiğimiz zaman vitir namazı terk edilmiş duruma düşer. Böyle olmaması için de demişler yatsı namazıyla beraber kılınsın, temiz iş ve geceye riske sokulmasın, geceye kalmasın istenmiş. Fakat aslı tabii mümkünse gece, hatta teheccüd namazını da kıldıktan sonra sabah namazından önce en son 3 rekat vitir namazını kılmak sanki hadis-i şerifte tavsiye ve teşvik edilmiş. Ancak bizde vitir yatsıyla sanki birleşmiş ve birlikte kılınan bir namaz oluyor. Biz bir ara Riyad'da kaldığım dönemde işte Arapçayı karşılıklı konuşabilelim, kulağımız, dilimiz alışsın diye Filistinli bir Arap, asli Arap gencini Külliyetül Lugal Arabiye Fakültesinde son sınıfta öğrenciydi. Aynı odaya verdiler bizi Riyad'da kaldığım süre içinde. Her akşam yatmazdan önce saat 11-11.30 neyse bu Filistinli kardeşimiz abdest alıyordu. Vitir namazını kılıyor yatmazdan önce. Yatsı namazından sonra kılmıyor yani. Mescitte kılmıyordu. Odamızda vitir namazını kılıyor. Ondan sonra yatağına çekiliyor. Onun mutat okuduğu dualar vardı. Yatmazdan önce. Felak ve Nas sureleri olması gerekir. Onları okuyor, üflüyor. Ve ondan sonra istirahate çekiliyordu. Yusuf diye bir kardeşimizle 6 ay süreyle aynı odayı paylaşmıştık Riyad'da. Dolayısıyla iki vitir namazını her akşam, tabi o Hanbeli mezhebinden kendisi, Hanbeli mezhebini uyguluyordu. Vitir namazını yatmazdan önce kılarak istirahate çekiliyor idi. Aynı odada bunu görüyorduk. Şimdi dolayısıyla teheccüd namazı bizim için tabi farz değil, ümmet için.
Peygamberimize emredilmiş ama ümmete de Peygamberimiz tavsiye etmiş. Arzu eden kılarsa güzel olur, ecirli olur manasında. Eshab-ı kiramda Peygamberimiz madem erken kalkıyor sabah namazından önce bir namaz kılıyor, biz de kılalım denmiş genel olarak. Eshab-ı kiram kılmaya çalışmış. Fakat kılmayan günaha giriyor demek de doğru değil. Ama çok şey kaybediyor tabii ki. Çünkü ayet-i kerimede Estağfirullah vel müstağfine bil eshar buyurulmuş. Seher vakitlerinde istiğfar edenler övülmüş. Seher vakti ne zaman? Sabah namazından önceki zaman. Yani gecenin son 3'te 1 veya 6'da 1, iki rivayet var malum ayet-i kerimelere dayalı. Geceyi 3'e bölüyoruz. Son 3'te 1'den itibaren seher vakti sabah ezanları, sabah namazı vakti girinceye kadar devam ediyor. 6'da 1 dersek son 6'da 1 hesaplıyoruz. 6'ya bölüyoruz yani güneşin batmasıyla doğmasını veya sabah namazı vakti girmesini. Son 6'da 1'i seher vaktini başlatmış oluyor. İki ölçüye göre de hareket ettiğimizde ortak nokta nedir? Sabah namazından önceki yoğunlaşmış vakit. 20 dakika, yarım saat, bir saat neyse. Sabah namazından önceki o vakit seher vakti oluyor. Ve o vakitte istiğfar edenler övülmüş, teheccüd namazı da o vakitte kılınmak üzere Allah Resulüne farz kılınmış ve bizlere serbest bırakılmış, sünnet veya müstahap olarak kalmış. En az 2 rekat olmak üzere günümüzde kılınabiliyor.